Beyrut, Lübnan, 1995. Akdeniz kıyısının 200 metre üzerinde yükselen inşaat vinci, çelik kolunu şehrin elitinin güçlendirilmiş beton ve özel güvenlik arkasında yaşadığı lüks daire kulelerine doğru uzatıyor. İşçiler hafta sonu için sahayı terk etmiş. Vinç operatörünün kabini boş duruyor, camları öğleden sonra güneşini yansıtıyor. Ama o kabin içinde iki adam 15 kilogram ağırlığında, 800 metre mesafeden güçlendirilmiş camı delebilecek güçte, mermi atabilen silaha son ayarlamaları yapıyor. Bunlar inşaat işçisi değil, Mossad ajanları ve hedefleri 4 bina öte çatı katında yüzüyor. Yaşamının dakikalarla değil, dakikalarla ölçüldüğünden tamamen habersiz. Hassan Khalil Al-Needme gerçek adı değildi ama onu o kadar uzun süre kullanmıştı ki en yakın ortakları bile doğduğu kimliği unutmuşlardı. Hizbullah için o, İran'dan Suriye üzerinden Güney Lübnan'a silah sevkiyatlarını yöneten lojistik koordinatörü Abu Tarik'ti. Batılı istihbarat teşkilatları için hedef Romeo 7, elimine edilmesi birden fazla hükümet tarafından onaylanmış ancak hiçbiri tarafından başarılmamış yüksek değerli kolaylaştırıcıydı. 1983, Beyrut kışla bombalanmasında öldürülen 241 Amerikalı askerin ailelerine göre o, bu saldırının mümkün kılınmasının lojistiğini bizzat koordine eden, kamyon bombasının hedefe müdahale olmadan ulaşmasını sağlayan adamdı. Mossad içinde çok uzun süredir var olan, güvenlik katmanları ve geleneksel suikast yöntemlerini pratik dışı kılan siyasi hesaplarla korunmuş bir sorundu. Hassan'ı Hizbullah için özellikle değerli kılan ideoloji veya karizma değil, daha az sabırlı operatörleri yenen lojistik problemleri çözmedeki metodik yeteneğiydi. Silahları sınırlar arası taşımanın sadece bağlantı ve rüşvet değil, gözetleme kalıpları, gümrük prosedürleri ve ihmal etmeye sıkılabilecek veya işbirliğine zorlanabilecek kontrol noktası gardiyanlarının insan psikolojisini hesaba katan sistematik planlama gerektirdiğini anlıyordu. Meşru işletmeler gibi işlev gören ağlar kurmuştu. Paravan şirketler, yüzeysel incelemeyi geçebilecek nakliye manifestoları ve İsrail ile Amerikan izleme kapasitelerindeki kör noktaları kullanan ulaşım rotaları tamamlanmıştı. İstihbarat analistleri, Hizbullah güçlerine ulaşan gelişmiş silahların %60'ının Hassan'ın tasarladığı veya iyileştirdiği sistemlerden geçtiğini tahmin ediyordu. Kişisel güvenliği, dikkatsizliğin ölüm anlamına geldiği ortamda onlarca yıl hayatta kalmayla beslenmiş profesyonel paranoyayı yansıtıyordu. Rotalarını ve programlarını değiştiriyor, düşmanların pusu için varlık konumlandırmasına izin verecek öngörülebilir kalıpları asla takip etmiyordu. Hizbullah'ın en güvenilir rütbelerinden işe alınmış korumalar kullanıyor, sadakatleri savaşta test edilmiş ve geçmişleri birden fazla güvenlik inceleme katmanından geçirilmiş adamlardı. Zemin katı lokasyonlarından kaçınıyor, araç bombaları ve sürüp geçerek vurmanın üst katların saldırganlara reddettiği yakınlık gerektirdiğini anlıyordu. Ana ikametgahı Beyrut'un Verdun bölgesindeki lüks kulenin penthouse'unda bulunuyordu.
Hizbullah etkisinin güçlü ve düşman istihbarat servislerinin gözetlenmesinin, sivil aktivite yoğunluğu ve personeli Lübnan güvenlik güçlerinin sürekli izlemesi gereken birden fazla yabancı elçiliğin varlığıyla karmaşık hale geldiği mahalle. Penthouse'un kendisi ev kılığında kamuflaj edilmiş kaleydi. Güçlendirilmiş kapılar haftalık değişen elektronik erişim kodları gerektiriyordu. Camlar küçük silah ateşine dayanabilecek kurşun geçirmez camdı. Güvenlik kameraları tüm yaklaşımları izliyor, yorgunluk kaynaklı dikkatsizlikleri önlemek için vardiyalı çalışan gardların 24 saat görev yaptığı izleme odasına canlı video besliyordu. Asansör penthouse katına erişim için hem anahtar hem kod gerektiriyordu ve binanın yönetimi Hassan'ın güvenlik ekibine bina için programlanan herhangi bir bakım çalışması veya teslimat hakkında bilgi verme talimatı almıştı. Çoğu istihbarat servisinin hedefin değerinin haklı çıkardığından daha fazla sorun olarak gördüğü operasyonel karmaşıklık seviyesi veya içeriden ihanet gerektireceği, kompat bölümleme ve kendi güvenlik personelinin gözetlenmesi yoluyla korunduğu suikast ortamı yaratmıştı. Ancak Hassan'ın bir savunmasızlığı vardı ve tam da başka yerde bu kadar etkili güvenlik yarattığı için mevcuttu. Penthouse çatı katında havuz içeriyordu. Hem rekreasyon hem de sürekli tetiklik psikolojik yükü olmadan rahatlanabileceği mekan olan dayanıklılık hissi sağlayan lüks. Havuz zemin seviyesi gözlemini engelleyen yüksek duvarlarla çevriliydi ve çatı katı konumu yakın binaların görüş hattı erişimi sağlayamayacağı anlamına geliyordu. Hassan'ın güvenlik değerlendirmesi havuzun minimal risk temsil ettiği sonucuna varmıştı çünkü saldırmak ya Lübnan'ın hava savunma sistemleri tarafından tespit edilecek ve anlık yanıt tetikleyecek hava saldırısını ya da geleneksel operasyonel parametreleri aşan yükseklik ve mesafelerde keskin nişancı konumlandırmayı gerektirecekti. Bu değerlendirme geleneksel operasyonel düşünceye dayalı olarak teknik açıdan doğruydu. Öngöremediği şey, teknik olarak imkansız görünen koşullar yaratmaya aylarca planlama ve önemli kaynaklar yatırmaya razı istihbarat servisiydi. Israil Istihbaratı 1980'lerin sonundan beri Hassan'ı izliyor, hareketlerini, ilişkilerini ve operasyonel yöntemlerini Mossad'ın yüksek değerli hedeflere yaklaşımını karakterize eden takıntılı detayla belgeleyen dosya biriktiriyordu. Onu eliminate etme kararı birden fazla kez alınmış ve ertelenmiş, operasyonel karmaşıklıklar, diplomatik mülahazalar ve daha acil tehditlere kaynak yönlendiren rekabet eden öncelikler tarafından geciktirilmişti. Ancak 1995'e gelindiğinde Hassan'ın eliminasyonunu hem stratejik olarak değerli hem de operasyonel olarak uygulanabilir kılan birkaç faktör hizalandı. Hizbullah İran yardımıyla silah kapasitelerini genişletiyordu, tarihsel olarak roket saldırılarını absorbe eden sınır bölgelerinin ötesinde İsrail şehirlerini tehdit eden menzillerde füzeler ediniyordu. Hassan'ın lojistik ağları bu genişleme için kritikti ve bunları bozmak mimarı kaldırmayı gerektiriyordu, başka hiç kimsenin yıllarca öğrenme ve ilişki kurma olmadan taklit edemeyeceği kadar iyi anlıyordu.
Operasyonel planlama Tel Aviv'daki Mossad merkezinde Hassan'ın aktivitelerini yıllarca izlemekle derlenen gözetleme fotoğrafları, müdahale edilen iletişimler ve istihbarat raporlarını inceleyen Sesariya olarak bilinen özel birimde başladı. Rutinlerini, güvenlik önlemlerini ve kritik olarak tek düzenli zevkini tanımladılar. Beyrut'un iş bölgesi boşalıp trafik azaldığında her cumartesi öğleden sonra çatı katı havuzunda yüzme turları, konumunun olağan dışı kesinlikle öngörülebilir olduğu haftalık pencere. Havuz seansları genellikle 45-60 dakika sürüyor, Hassan profesyonel işine uyguladığı aynı odaklanmış yoğunlukla, metodik disiplinle, tur üstüne turu tamamlayarak yüzüyordu. Bu seanslar sırasında korumaları penthouse içinde kalıyordu, çatı katındaki varlıklarının işverenlerine egzersizi değerli kılan psikolojik rahatlamayı zedeleyeceğini anlıyordu. Zorluk, geleneksel mermileri saptıracak kurşun geçirmez, camdan hareketli hedefi vurmak için gerekli hassasiyeti koruyarak aşırı menzilde ölümcül güç sunabilecek silah sistemi konumlandırmaktı. Standart keskin nişancı tüfekleri Beyrut'un sunduğu çevre koşulları altında menzil, penetrasyon kapasitesi ve doğruluğun gerekli kombinasyonuna sahip değildi. Mermileri öngörülemez şekilde saptırabilecek sahil rüzgarları, optik hedeflemeyi bozan sıcak titreyişi ve ekipman veya uygulama kusurlarını büyüten çıplak mesafe. Mossad'ın silah geliştirme bölümü özel çözüm tasarladı. Standart spesifikasyonları aşan namlu uzunluğuyla modifiye 50 kalibre platformu üzerine inşa edilmiş tüfek, Hassan'ın havuzunu koruyan güçlendirilmiş camı yenebilecek zırh delici kapasitelere sahip özel mühimmat ve çevre bozulmalarını gerçek zamanlı çevre izlemesiyle telafi eden optik sistem, balistik hesaplara veri besleyen. Silahın kendisi tamamen doldurulmuş da 15 kilogram ağırlığındaydı, standart keskin nişancı tüfeklerinden çok daha ağır, ancak 800 metrede hassasiyet için gerekli stabilite ve enerjiyi sağlamak için gerekli. Mühimmat özel üretildi, her mermi standart fabrika mühimmatını öngörülemez şekilde etkileyecek sıcaklık ve irtifa değişimlerinde tutarlı balistik performans sağlayacak kesin spesifikasyonlara el yüklendi. Optik sistem Hassan'ın vücut ısısını çevre karışıklığından tespit edebilen termal kapsam, Hassan havuzda hareket ettiği sürece gerçek zamanlı güncellenen kesin mesafe ölçümleri sağlayan lazer mesafe bulucu ve rüzgar hızı, hava basıncı, sıcaklık ve 1 kilometre yaklaşan mesafelerde önem kazanan Coriolis etkisine dayalı yörünge ayarlamalarını hesaplayan balistik bilgisayar içeriyordu. Silah sistemi test etmek operasyonel gereksinimlere uygun gizlilik ve hassasiyet gerektiriyordu. Mossad, koşulların Beyrut'un sahil ortamını realistik senaryolar altında silah performansını doğrulayacak kadar yakından benzettiği Negev çölünde eğitim tesisi kurdu. Tesis, Hassan'ın kulesini inşa eden inşaat şirketine penetrate olan istihbarat kaynakları aracılığıyla elde edilen mimari planlardan inşa edilen Hassan'ın havuzunun maketini içeriyordu.
Nişancılar birden fazla ay boyunca Hassan'ın havuz seanslarını belgelendiren, telefoto gözetleme yoluyla kaydedilen yüzme kalıplarını simüle eden hareketli hedeflere kopya kurşun geçirmez camdan atış pratiği yaptı. Eğitim rejimi, Hassan'ın genellikle havuzunu kullandığı, öğleden sonra saatleri kopyalayan değişen rüzgar koşulları ve ışık seviyeleri altında 800 metre mesafede insan gövdesi boyutunda hedefe vurmakta tutarlı kapabilite gösteren iki atıcı 6 hafta boyunca devam etti. Ekleme planı, atışı gerçekleştirmek ve tespit olmadan çıkarmak için gerekli süre boyunca Hassan'ın binasını gören inşaat vinci işgal etmeleri için İsrailli ajanlar için inanılır neden kurmayı gerektiriyordu. Lübnan'a doğrudan ekleme imkansızdı. Lübnan'a seyahat eden İsrail vatandaşları otomatik tutuklamayla karşılaştı ve Lübnan'da yakalanan İsrailli istihbarat ajanları diplomatik kanallar aracılığıyla deportasyon yerine işkence ve infaz bekleyebilirdi. Çözüm, Lübnan'a meşru şekilde girebilecek, operasyonel erişim sağlayan konumlar kurabilen ve Lübnan güvenlik servisleri şüphelenirse soruşturmayı dayanabilecek örtü kimliklerini sürdürebilen üçüncü ülke vatandaşları gerektiriyordu. Mossad, Avrupa pasaportları ve sorgulanırsa meşru işçi olarak geçecek yeterli inşaat sektörü geçmişlerine sahip iki ajanı işe aldı. Örtü hikayelerinde işçileri öldüren ve mal hasarına yol açan birden fazla vinç kazası ardından Lübnan yetkililerin teşvik ettiği hizmet olan Beyrut'un inşaat sahalarında güvenlik denetimleri sağlama sözleşmeli Avrupalı mühendislik firması bulunuyordu. Seçtikleri vinç Hassan'ın kulesinden 4 blok uzaktaki lüks konut geliştirmesinin parçasıydı. Vinç kolu doğru konuma döndürüldükten sonra çatı katı havuzuna net görüş hattı sağlayan yükseklik ve açıda konumlandırılmıştı. İnşaat sahası geliştirici ve yükleniciler arasında mali anlaşmazlıklar nedeniyle 3 aydır terk edilmiş, ajanların varlıklarını sorgulayabilecek veya örtü kimliklerine uymayan detaylar fark edebilecek meşru işçilerle karşılaşmadan vince erişim fırsatı yaratmıştı. Lübnan yetkilileri terk edilmiş inşaat sahaları üzerinde minimal gözetim sürürdü, sınırlı kaynaklarını acil kamu riski oluşturan güvenlik ihlallerinin bulunduğu aktif projelere odakladı. Bu ihmal tam da istihbarat servislerinin gözetleme veya doğrudan aksiyon için varlık konumlandırırken kullandıkları operasyonel boşluğu yarattı. Ajanlar Eylül 1995'in sonlarında 2 haftalık süreçte Beyrut'a ayrı ayrı vardılar, farklı mahallelere yerleştiler ve Lübnan güvenlik servisleri tarafından müdahale edilirse rutin iş mesajları olarak görünecek şifreli iletişimler dışında temastan kaçındılar. İnşaat sahasının gözetlemesini yürüttüler, güvenlik kalıplarını belgeleyer ve tespit olmadan vince erişim için optimal zamanı belirlediler. Şafak öncesi erken cumartesi sabahı, güvenlik gardiyanları gece vardiyalarını bitirirken ve sabah devriyeler henüz başlamamışken, vinç operatörü kabinine tırmanmayı prova ettiler, her aşamayı zamanlayarak ve görevin tehlikeye atılıp Lübnan yetkililerini İsrail varlığından uyarabilecek düşüş riski olmadan hem tırmanıcıların hem de ekipmanlarının ağırlığını destekleyecek tutunma noktalarını tanımladılar. Silah ve özel ekipman, bagajı X-ray tarama ve gümrük incelemesine tabi tutacak geleneksel kanallarla Lübnan'a taşınamıyordu.
Bunun yerine Mossad, Kıbrıs'tan ayrılan ve karanlık örtüsü altında Lübnan kıyısına yaklaşan küçük tekne kullanan denizci ekleme yöntemi uyguladı. Tekne, sivil hava trafiği kontrol sistemlerinin olağandışı işaretlemeyeceği alçak irtifa uçuş yolları sürdürerek radar tespit eşiklerinin altında kaldı. Gemi, ajanların uluslararası sularda faaliyet gösteren İsrail Deniz Komandoları tarafından haftalar önceden konumlandırılmış su geçirmez konteynerleri, deniz tabanından aldıkları önceden belirlenen açık deniz noktasına ulaştı. Konteynerler sökülmüş tüfeği, mühimmatı, optik sistemleri ve operasyonu koordine etmek ve tamamlama sonrası atıcıları çıkarmak için gerekli iletişim ekipmanını içeriyordu. 13 Ekim 1995 Cuma günü ajanlar 04.45'te inşaat sahasına girdiler, yakın binaların gölgelerinin sokak seviyesi gözlemden hareketlerini gizlediği noktada çevre çitini açtılar. Servis merdivenleri kullanarak vinçe tırmandılar, fiziksel kondisyon ve düşmanlık topraklarında çalışmanın diplomatik çıkarma yerine, işkence ve ölüm anlamına geldiği psikolojik baskı altında işlev görebilecek sinirler gerektiren 20 dakikalık yükseliş. Operatör kabininin içine girdikten sonra tüfeği monte ettiler. Tespit edilmemek için minimal ışık kullanarak, her bileşenin uygun şekilde yerleştirildiğini ve sabitlendiğini sağlayarak karanlıkta dikkatli çalışma gerektiren 30 dakikalık süreç. 0 tıkırda silah operasyonel oldu, rüzgar ve yükseklik için ince ayarlamalara izin verirken, kabinin çerçevesine karşı stabilize eden özel mount üzerine konumlandırıldı. Bekleme başladı. Hassan'ın havuz seansları genellikle cumartesi günleri 14.30 arasında gerçekleşiyordu. Bu da ajanların vinç kabininin sınırlanmış alanında 8-10 saat geçireceği, serbestçe hareket edemeyecekleri veya kabinin metal duvarlarının ötesine taşınmayacak fısıldanan konuşmalar dışında iletişim kuramayacakları anlamına geliyordu. Bu beklemeyi eğitimde pratik yapmışlardı, görevi yürütmek için gerekli tetikliği korurken uzun süreli hareketsizliğin psikolojik stresini yönetmeyi öğrenmişlerdi. An geldiğinde enerji barları yediler ve az miktarlarda su içtiler, sıcaklık öğlen olurken 35 dereceye ulaşarak tedariklerini koruyor ve hareket veya atık yaratacak vücut fonksiyonlarını minimize ediyorlardı. Operasyonel başarı mutlak bağlılık gerektirdiğinde konforun önemsiz olduğunu anlayarak şikayet etmeden dayandılar. 14.18'de Hassan mayo ve omzuna düşürülmüş havluyla çatı katına çıktı. Termal kapsam vücut ısısını hemen tespit etti ve birinci atıcı, kod adı Elef, Hassan havuz kenarına yürüyor, havlusunu şezlong sandalyesine yerleştirip pratik kolaylıkla suya dalarken hareketini izlemeye başladı. İkinci atıcı, kod adı Bet, lazer mesafe bulucu ve balistik bilgisayar kullanıyor, çevre koşullarını kesin nişan çözümlerine çeviren sayıların fısıldanan akışı aracılığıyla Alef'ye veri besliyordu. Kuzeybatıdan 12 km saat rüzgar hızı, 31 derece sıcaklık, %68 nem, 847 metre menzil.
Rakamlar Hassan'ı anında öldürecek başarılı atış ile güvenlik ekibini uyarıp, neredeyse kesinlikle ajanların ölümüyle sonuçlanacak, avcılık tetikleyecek ıskalama arasındaki farkı temsil ediyordu. Hassan istikrarlı ritme geçmeden önce 3 tur tamamladı. Vuruşları güçlü ve düzenli, havuzun uzunluğunda ileri geri yüzerken, kalıp aylarca gözlem boyunca yüzme tarzını belgelendiren gözetleme kayıtlarıyla tutarlıydı. Kurbağalama tercih ediyordu. Başını suyun üstünde tutan ve nefes almayı kolaylaştıran, ayrıca her vuruş döngüsünde üst gövde ve başını açığa çıkararak onu daha savunmasız kılan. Alf onu kapsam aracılığıyla izledi, Hassan suda süzülürken artı işaretinin göğsüne yerleştiğini izledi. Havuzun cam duvarları kapsam bilgisayarının otomatik düzelttiği termal görüntüde hafif bozulma olarak görülebiliyordu. Atış Hassan'ın havuz merkezindeki konumuyla hassas zamanlama gerektirecekti. Açının mermiyi delmeleri gerekecek cam kalınlığını minimize ettiği ve vücudunun vuruşlar arası geçici stabilize olduğu yer. Bet geri sayımı fısıldadı. İşaretimde. 5, 4, 3, 2, işaret. Alf yavaşça nefes verdi, tüfek baskıcıyla hafifçe susturulmuş olsa da 200 metre içindeki herkesin silah ateşi olarak tanıyacağı çatlırdayla ateşlenene kadar tetiğe istikrarlı basınç uygulayan parmağı. Mermi 847 metreyi 1.3 saniyede kat etti, vinç ile Hassan'ın havuzu arasındaki mesafeyi 650 miliseste geçti. Zırh delici çekirdek onu koruması gereken güçlendirilmiş camı deldi, penetrasyonla fragmanlara ayrıldı ancak Hassan'ın göğsünü yıkıcı güçle vuracak yeterli kütle ve enerji korudu. Çarpma Hassan havuz merkezine ulaştığında gerçekleşti. Kolları yarı vuruşta uzanmış, göğsü tamamen açık. Mermi göğsüne girip kalbi ve akciğerlerini parçalayarak üst sırtından kan spreyi halinde çıktıktan sonra gövdesi boyunca yukarı seyahat etti. Hassan'ın vücudu anında gevşedi, kardiyovasküler sistemini yok eden büyük yaradan kan pomplamaya devam ederken su yüzeyinin altına battı. Korumalar cam kırılma sesi ve atış çarpmasıyla uyarıldı, saniyeler içinde çatı katına koştular ve işverenlerini sudan çıkarıp diriltme girişimi yaptılar, henüz Hassan'ın tamamen daldığı anda öldüğünü anlamamışlardı. Atışın bina dışından geldiğini fark etmeleri birkaç dakika aldı ve birinin öğleden sonra gökyüzüne karşı hareketsiz duran vincin bulunduğu inşaat sahasına bakmayı düşünmesi daha birkaç dakika. O zamana kadar Alfe ve Bet vinci inerken indi, çıkarma güvenliğini tehlikeye atacak yaralanmadan kaçınma gereksinimiyle aciliyeti dengeleyen kontrollü hızla hareket ediyorlardı. 14.24'te atıştan 6 dakika sonra zemin seviyesine ulaştılar ve onları çarpıcı yapacak taşımaya çalışmanın anladıkları önceden planlanmış rota aracılığıyla inşaat sahasından çıktılar.
Vinci kabinde tüfeği terk etmişlerdi, onu taşımaya çalışmanın onları çarpıcı yapacağını ve silahın kendisinin İsrail istihbaratına geri izlenebilecek tanımlayıcı işaret veya seri numaraları içermeyen bileşenlerden inşa edildiğini anlayarak. Tüfek Lübnan araştırmacılarına önemli kaynak ve uzmanlığa sahip birinin Hassan'ı imkansız mesafeden var olmaması gereken ekipman kullanarak suikast ettiği dışında hiçbir şey söylemeyecekti. Önceden belirlenmiş konumda bekleyen 3. ajanın kullandığı belirsiz sedan çıkarma araçları onları 14.31'de aldı ve polis dikkatini çekmeyecek hızlarda kıyıya doğru sürdü. Lübnan güvenlik güçleri Hassan'ın binasındaki olayı anlayamıyordu. Sahneyi güvene almak için ambulans ve güvenlik personeli gönderiyordu. Vinç atışıyla gösterilen profesyonel hassasiyetle infaz edilmiş görünen suikastı araştırmaya başlamaları için istihbarat servislerine çağrılar çıkıyordu. Lübnan yetkilileri inşaat sahasını atıcının pozisyonu olarak tanımlayıp araştırmaya vardığında bir saatten fazla geçmişti. Ajanların küçük teknenin onları uluslararası sularda faaliyet gösteren büyük gemiye taşımak için beklediği kıyı şeridine ulaşmaları için yeterli zaman. Tekne 10.30'da Lübnan sularından ayrıldı, rotası ajanların sivil nüfusa karışarak gerçek bağlılıklarını tanımlamak veya hareketlerini izlemekten Lübnan istihbaratını alıkoymak için tasarlanmış dolaşımlı rotalar aracılığıyla ayrı ayrı İsrail'e seyahat edeceği Kıbrıs'a çizildi. Görev ekleme çıkarmadan 12 saatten az sürdü. Ancak planlama, eğitim ve kaynak tahsisi 6 ay tüketmiş ve katkılarının tam kapsamını asla bilemeyecek onlarca personeli içermişti. Bu bölümleme, operasyonel güvenliğin bilgiyi her katılımcının daha geniş görev hedeflerini veya dahil diğer personelin kimliklerini anlamadan spesifik görevlerini yerine getirmek için ihtiyaç duyduğuyla sınırlandırmayı gerektirdiği gizli operasyonlarda standart uygulamaydı. Hassan'ın suikast haberi, Lübnan güvenlik iletişimlerini izleyen sinyal müdahaleleri ve yetkililer bilgi kontrolü uygulayamadan önce detay yayınlamaya başlayan medya raporları aracılığıyla iyi saat içinde İsrail istihbaratına ulaştı. Hizbullah, İsrail'i öldürmeyle suçlayan açıklama yayınladı ancak suikastın nasıl gerçekleştirildiği hakkında çok az detay sağladı. Operasyonun sofistikasyonunu kabul etmenin düşmanların gelecek operasyonlarda kullanabileceği güvenlik açıklarını ortaya çıkaracağını anlayarak. Lübnan yetkilileri İsrail katılımının muhtemel olduğu ancak mevcut kanıta dayalı bu sonucu kesin ispat edemediği sonucuna varan araştırma yürüttü. Vinç kabininden kurtarılan tüfek, onu İsrail istihbaratına bağlayan adli kanıt vermedi. Ajanlar parmak izi, DNA örneği veya onları tanımlayabilecek kişisel eşya bırakmamıştı. Hareketlerini yakalayabilecek gözetleme kameraları devre dışı bırakılmış veya keşif sırasında tanımlanan kör noktaları kullanan rotalama aracılığıyla kaçınılmıştı. Uluslararası tepki suskun oldu, Hassan'ın bölgesel şiddetteki rolü ve onu eliminate etme motiflerine sahip birden fazla aktör tarafından gerçekleştirilebilecek suikasta sorumluluk verme zorluğunu yansıtıyordu. Amerika Birleşik Devletleri halka açık şiddeti kınarken ve kısıtlama çağrısı yaparken, özel olarak İsrailli diplomatlara Hassan'ın ölümünün Amerikan bölgesel hedeflerine düşman grupları silahlandıran silah ağlarını bozarak Amerikan çıkarlarına hizmet ettiğini kabul etti.
Avrupa hükümetleri Lübnan egemenliğini saygı duymanın önemi hakkında resmi açıklamalar yayınlarken, ihlal hakkında gerçek endişe önerecek somut eylemde bulunmadı. Gerçek şuydu ki Hassan, aktivitelerinin Batı çıkarlarına açıkça düşman olduğu, ancak yasal kovuşturma yerine suikast yoluyla elimine edilmesinin diplomasi ve kolluk kuvvetlerinin çözemediği problemlere pragmatik çözüm olarak kabul edildiği gri bölgede bulunuyordu. Hizbullah içinde Hassan'ın ölümü, İsrail istihbaratının erişimini ve teknik kapasitelerini gösteren suikastı önlemede başarısız olan güvenlik protokolleri ve operasyonel yöntemlerin iç değerlendirmesini tetikledi. Liderlik vinç atışının beklemedikleri İsrail operasyonlarından aştığı planlama ve uygulama seviyesini temsil ettiğini tanıdı, ya Hassan'ın rutinleri ve güvenlik önlemleri hakkında ayrıntılı bilgi sağlayan istihbarat penetrasyonunu ya da tespit olmadan uzun dönem izleme sağlayan gözetleme kapasitelerini öneriyor. Her iki olasılık da diğer yüksek değerli personelin benzer operasyonlara potansiyel savunmasız olduğu anlamına geliyordu. Gelişmiş koruma karşılığında hareket kısıtlayan ve operasyonel etkinliği sınırlayan gelişmiş güvenlik önlemleri gerektiriyordu. Suikastın Hassan'ın acil ağlarının ötesine uzanan psikolojik etkileri vardı. Hizbullah komutanları ve kolaylaştırıcıları yeterli kaynak ve kararlılık göreve uygulanırsa İsrail istihbaratının onlara her yerde ulaşabileceğini anladılar. Vinç atışı istihbarat toplulukları içinde efsanevi hale geldi. Yaratıcı operasyonel düşüncenin geleneksel analiz aracılığıyla nüfuz edilemez görünen güvenlik önlemlerini nasıl aşabileceğini örnek olarak incelendi. İsrailli ajanların terk edilmiş inşaat sahasında kendilerini konumlandırmaları, düşmanlık topraklarında uzun dönemler operasyonel güvenlik sürdürmeleri ve özel ekipman kullanarak aşırı menzilde hassasiyet atışı gerçekleştirmeleri, Mossad birinin ölmesi gerektiğine karar verdiğinde ne mümkün olduğu hakkında düşmanları hesaplamalarını yeniden gözden geçirmeye zorlayan kapasiteler gösterdi. 1983 Beyrut kışla bombalanmasında öldürülen 241 Amerikalı askerin ailelerine Hassan'ın ölümü yasal adaletin asla sağlayamayacağı kapanış biçimini getirdi. Bu saldırıdan sorumlu adamlar 10 yıldan fazla cezasızlıkla faaliyet göstermişlerdi. Lübnan'ın merkezi otoritesinin çöküşü ve Hizbullah'ın üyelerini hesap verebilirlikten koruyabilecek devlet içi devlet olarak yükselişiyle korunmuştular. Vinç suikastı, mahkemeler ve diplomasi başarısız olduğunda hesap verebilirliğin diğer yollarla sunulabileceğini gösterdi. Kitle cinayeti düzenleyenlerin siyasi karmaşıklık ve coğrafi mesafe arkasında sonsuza kadar saklanamayacağını, bu adalet biçiminin ahlaki savunulabilir veya yasal meşru olup olmadığı tartışmalı kaldı, ancak spesifik tehdidi elimine etmedeki etkinliği inkar edilemezdi. Operasyondan teknik dersler gelecekteki İsrail istihbarat planlaması ve silah geliştirmesini etkiledi. Özel tüfek sisteminin başarısı, benzersiz operasyonel gereksinimler için gerekli kapasiteleri eksik olabilecek standart askeri donanıma sadece güvenmek yerine spesifik operasyonlar için özel ekipman tasarlama yaklaşımını doğruladı.
Mossad'ın silah geliştirme bölümü, doğruluğu geliştiren ve atıcıların fiziksel taleplerini azaltan malzeme bilimi, balistik hesaplama ve optik sistemlerdeki teknolojik ilerlemeleri birleştirerek uzun menzil hassasiyet sistemlerini rafine etmeye devam etti. Yatırımlar, aşırı menzil hassasiyetin geleneksel suikast yöntemlerine karşı güvenliğini uyarlamış hedefleri eliminate ettiği sonraki operasyonlarda temettü ödedi. Ancak operasyon ayrıca düşman istihbarat servislerinin dikkatle incelediği İsrail operasyonel yöntemlerindeki açıkları ortaya çıkardı. Gözlem ve ateş pozisyonları olarak inşaat sahalarına güvenmek, güvenlik servislerinin yüksek değerli hedeflerin yaşadığı veya çalıştığı bölgelerde terk edilmiş veya etkin olmayan inşaat projelerinin gelişmiş izlenmesi yoluyla karşı koyabileceği öngörülebilir kalıp yarattı. Görevi uygulama öncesi düşmanlık topraklarında ajanların uzun varlığı, rutin güvenlik önlemleri veya yetkililere şüpheli davranış bildirebilecek sivillerle kazara karşılaşmalarla tespit riskini artırdı. Yüksek profilli suikastlar sonrası acil güvenlik kilitlemeleri tetikleyen ajanları çıkarma zorluğu, orijinal çıkarma planları öngörülemeyen komplikasyonlarla tehlikeye atıldığında, çoklu senaryoları önceleyen ve esneklik sürdüren acil durum planlaması gerektiriyordu. Hassan'ın Hizbullah'ın baş lojistik koordinatörü olarak yerine geçeni ölümüyle bozulmuş ancak yok edilmemiş ağları miras aldı. Hassan'ın inşa ettiği örgütsel yapı mimarının kaybını atlayacak yeterli dirençli kanıtladı. Bu sistemleri ve ilişkileri yöneten bireyleri elimine etmeden sistemi degradasyonu şeylerin stratejik zaferler yerine geçici etkiler elde ettiğini gösterdi. Hassan'ın suikastından 18 ay içinde Hizbullah'a silah sevkiyatları önceki seviyelere geri dönmüştü. Hassan'ın ölümünden dersler uygulayarak kendi güvenliklerini geliştiren yeni kolaylaştırıcılar aracılığıyla rotala. Adaptasyon ve karşı adaptasyon döngüsü, Israil istihbaratı bu kolaylaştırıcıları tanımlayıp eliminate etmek için yeni yöntemler geliştirirken, Hizbullah başarılı hedeflemeyi önlemek için koruyucu önlemleri rafine ettiği şekilde devam etti. Vinç suikastı Mossad operasyonlarını çevreleyen mitolojinin parçası oldu. Teknik mükemmelliğe profesyonel hayranlığın devlet sponsorlu öldürme hakkında ahlaki rahatsızlıkla birlikte var olduğu istihbarat çevrelerinde anlatıldı ve yeniden anlatıldı. Operasyon çoğu istihbarat servisinin özel eğitim, ekipman geliştirmesi ve yıllarca kurumsal bağlılık gerektiren operasyonel planlamaya yatırımlar olmadan taklit edemeyeceği kapasiteler gösterdi. Ancak ayrıca böyle yatırımların stratejik hedeflere hizmet edip etmediği veya pratik operasyonel gereksinimleri aşan, teknik yeterlilik göstermedeki kurumsal gururu sadece memnun edip etmediği hakkında sorular gündeme getirdi. Oldukça karmaşık operasyonların maliyet-fayda analizine dair tartışma dünya çapında istihbarat toplulukları içinde devam ediyor. Bazıları basit yöntemlerin eşdeğer sonuçları daha az risk ve kaynak tüketimiyle elde ettiğini savunurken, diğerleri sofistike operasyonların karmaşıklık ve giderlerini haklı çıkaran psikolojik ve caydırıcı etkiler sağladığını sürdürüyor.
Bu hikayenin sonu çözümle değil, devamla biter. Beyrut'ta veya Şam'da veya Tahran'da bir yerde başka bir lojistik koordinatörü sınırlar arası silah taşıyan ağlar inşa ediyor. Tel Aviv'de bir yerde istihbarat analistleri dosyalar derliyor ve operasyonlar planlıyor. Bir yerde inşaat vinci gökyüzüne karşı yükseliyor, yükseklik ve konumu güvenlik planlamacılarının korunduğuna inandığı lokasyonlara görüş hattı sunuyor. Gizli savaş makinesi öğütme operasyonuna devam ediyor, temel kalıplar sabit kalırken siyasi hesaplarla değişen hedefler hizmetinde yaşamlar ve kaynaklar tüketiyor. Hassan al-Necme, 1995 Ekim'inde cumartesi öğleden sonra havuzunda öldü. Ancak temsil ettiği sistemler ve onu yaratan çatışmalar değişmeden devam ediyor, sonraki operasyonu, sonraki hedefi, gözetlemenin eyleme ve planlamanın sona dönüştüğü sonraki anı bekliyor.